Kurtuluş Savaşı'nın ilk savaşında Yunanlılar bize saldırarak bizi yenmeyi umut ediyordu. Ancak Türkiye Yunanları yenilgiye uğrattı. İkinci savaşta birinci İnönü'nün intikamını almak isteyen Yunanlılar yine saldırdı ve yine yenildi. Kütahya Eskişehir Savaşı'nda ise Yunan birlikleri Türk birliklerine karşı galip geldi. Türkiye yenildi. İşler bir süre kötü gitti. Daha sonra Sakarya Meydan Savaşı'nda Yunan birlikleri tekrar saldırdı ve Türkiye üçüncü golü atarak üç bir öne geçti. Daha sonra Yunanlar artık toparlanamadı ve saldıracak gücü bulamadı. İngiliz desteğini iyice kaybetti ve Yunanlılar öyle bir yenilgiye uğratıldı ki Ege Denizi'ne kadar ittirilerek denize döküldü ve savaş kesin zaferle sonuçlandı.